Emin arıyor.
Ah, iyi haber inşallah.
Alo.
Mehmet abi aradı. Hani bugün konuştuğumuz komiser muavini.
Bulmuş mu adresi?
Bulmuş bulmuş da. Telefon başka birinin adına kayıtlı çıkmış.
Ne olmuş?
Numara Asude Ünsalan'a ait. Ben belki teyzesidir dedim. Ama adres de bir iş yerine ait. Bir güzellik salonu.
Güzellik salonu mu?
Ben de bir yanlışlık vardır dedim ama Mehmet abi kesin konuştu.
Peki aldın mı adresi? Neredeymiş?
Aldım aldım da bir tuhaflık var abi. Oralar pek tekin yerler değil.
Nerede peki? Nasıl giderim ben buraya?
Sen bulamazsın. Ben de geleyim seninle. Bekle hemen geliyorum, tamam?
Biz bulduk galiba abla.
Ay hadi inşallah. Hadi.
Burası da değil. Birine sormak lazım. Ha, tamam şu soldaki sokak işte.
Girilmez yazıyor.
O zaman dur burada bir yerde.
İyi akşamlar.
Numaralar bu tarafa doğru küçülüyor.
Kaç numara?
25.
Yok abi, imkanı yok. Enise'nin teyzesi böyle bir yerde oturmaz.
Ya zaten işleri aramıyor muyuz?
İş yeri de olmaz. Zaten iş yeri bu saatte açık olmaz.
Ha işte 25 numara burası değil mi?
Burası ev.
Buyurun gençler.
İyi akşamlar, biz Enis Hanım'ı arıyoruz da.
Enise mi? Enise diye biri yok burada.
Asude Hanım da olabilir.
Asude de Enise de yok. Yanlış kapıyı çaldınız galiba.
Bize verilen adres burası da.
Asude Ünsalan. Bu adreste kayıtlı görünüyor.
Polis misiniz siz?
Yok hayır, polis falan değiliz.
Yo, biz Enise'nin arkadaşıyız. Asude Hanım onun teyzesi olabilir.
Asu'nun kimsesi yok diye biliyorum ben.
Asu değil, Asude.
O işte, yok kimi kimsesi onun.
Ha tamam, onunla görüşebilir miyiz?
Burada çalışmıyor artık. Terfi etti, kendi kendinin patronu oldu. Ama çok güzel kızlarımız var. Buyurun girin tanışın.
Yok, biz Enise'yi bulabilmek için Asude Hanım'ı soruyoruz. Biz Enise'nin arkadaşıyız da yani okuldan. Asude Hanım'ı nerede buluruz acaba? Adresi var mı?
Bakın bu bizim için çok önemli. Sorabileceğimiz başka birileri var mı?
Bir dakika, kartı vardı şurada bir yerlerde, bakayım. Hah, işte buldum. Asude Masaj Salonu. Adres yok ama telefonla arayabilirsiniz. O sizin istediğiniz yere gelir.
Nasıl oluyor böyle bir şey ya? İnanamıyorum. Allah kahretsin!
Ara. Ara Mehmet abini ara söyle.
Tamam tamam.
Ver ben konuşayım.
Bir dakika.
Alo Mehmet abi. Biz o adrese gittik. Orası güzellik salonu değilmiş abi. Öyle evlerdenmiş. Enise de öyle kadınlardanmış.
Ya ver şunu. Bakın komiserim, o kadını bulmamız lazım. Fatmagül'ü o kadının yanından kurtarmamız lazım. Ya tehlikede diyorum. Bulun karımı.
Ne bakıyorsun?
Çok canın acıyor mu?
Dedim sana değil mi o herifi kabul etme diye? Ya daha önce de yaptı manyak. Ne diye çıkarıyorsun ki karşıma?
Tamam ya, affedersin.
Ne hale soktu beni gerizekalı.
Sen yanlış yaptın. O herifi polise şikayet etmeyecektin.
O iyi oldu işte. Aklı başına gelsin.
Adam daha çok hırslanacak, başımıza bela olacak şimdi.
Kes sesini.
Birkaç gün çalışamayacaksın da şimdi. Tam da paraya sıkışık zamanda ya. İyice yat dinlen bari.
Fatmagül Ilgaz'ın adresini soran bu kadın mıydı?
Evet.
Emin misiniz?
Bu kadar makyajlı falan değildi ama o. Evet, kesinlikle bu kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.